Merhaba, bugün Diş Hekimliği Fakültesi Periodontoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Şebnem Dirikan İpçi ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Polat.
Aday öğrencilerimize Periodontoloji Yüksek Lisans Programı'nın içeriği ve amacı hakkında biraz bilgi verebilir misiniz hocam?
Tabii, memnuniyetle. Periodontoloji Yüksek Lisans Programı iki yıl süren tezli Türkçe bir programdır. Bu programda öğrenciler sadece periodontoloji ve oral implantoloji bilimi ile ilgili değil, aynı zamanda anatomi, mikrobiyoloji, farmakoloji, histoloji, biyoistatistik bilimine ait bilgileri de öğrenirler. Programdan mezun olan öğrenci uzman seviyesinde periodontoloji ve oral implantoloji uygulamalarını yapabilecek modern ve ileri teorik bilgiye ve klinik tecrübeye sahip olurlar. Yine aynı zamanda öğrencilerimiz diş ve implant çevresindeki dokuların sağlık ve hastalıktaki durumlarını tespit eder ve bu e, dokulara ait e, hastalıkların tedavilerini yürütür. E, elde edilen sağlığın idamesini sağlar ve koruyucu yaklaşımları uzman seviyesinde uygular. Bu programdan mezun olan öğrencilerimiz analitik, çözüm, problem çözücü her zaman, iletişim becerileri kuvvetli, takım çalışmasına yatkın bireyler haline gelirler. Diş hekimliği pratiğini daha kapsamlı anlayarak periodontoloji ve oral implantoloji ile ilgili güncel ve modern bilgiye sahip olurlar. Topluma ve hastalarına karşı ahlaki ve etik sorumluluklarını bilirler. Fakültemiz e, idari, akademik ve teknik altyapısı ile yüksek lisans eğitimi verme kalite ve kapasitesine sahiptir. Teknoloji ve çevre dostu bir altyapımız mevcuttur. E, aynı zamanda e, iki öğrenci başına düşen bir öğretim üyesi, tek şifreyle dünyanın tüm bilgi merkezlerine ulaşım sağlayan kütüphanemiz, her öğrenciye bir fantom ve bir ünit temin edebilmemiz bizi bu eğitimde öncü, nitelikli ve lider kılar ve e, bu programdan mezun olan öğrenciler kamuda veya özel sektörde periodontoloji klinik pratiği ile ilgili ve oral implantoloji klinik pratiği ile ilgili uygulama yetkinliğine sahip olurlar.
Peki hocam, bize biraz da programın yapısından bahsedebilir misiniz?
E, tabii memnuniyetle. Periodontoloji Yüksek Lisans e, Programı az önce de ifade ettiğim gibi iki yıl süren bir program ve tezli bir program.
Eğitimimiz kırk bin metrekare alana yayılan Sağlık Kampüsü'nde, Altınbaş Üniversitesi'nin Sağlık Kampüsü'nde verilmektedir. Sağlık Kampüsü sadece Diş Hekimliği Fakültesini değil, Tıp Fakültesi ve Eczacılık Fakültesi ve Sağlık Meslek Yüksekokulu'nun da bünyesinde barındırmaktadır. Bu programda öğrenciler eğitimlerine hafta içi çalışma günleri saat sekiz buçuk beş buçuk arasında devam ederler. Programın ilk senesinde öğrenciler programa ait teorik kurslar ve pratik uygulamaları yaparlar. İkinci senesinde de tez çalışmasını yürütürler öğrencilerimiz. Ders programına örnek vermem gerekirse program bölüm derslerinden, seçmeli derslerden, seminer dersinden ve tez önerisi ve tez çalışmasından oluşur. Bölüm derslerinin başlıklarını özetleyecek olursak temel periodontoloji, cerrahi olmayan periodontal tedavi, periodontal cerrahi, temel implantoloji, literatür kulübü gibi ders başlıklarını içerir. Öğrencilerimiz hasta bakımına programlı başladıkları ilk yılda hemen başlarlar. İlk olarak cerrahi olmayan periodontal tedavi uygulamalarını yürütürler. Takiben e, periodontal ve implant cerrahisi uygulamaları için önce koyun kafalarında eğitimlerine devam ederler. Daha sonra da hasta üzerinde uygulamaya geçerler. Hasta üzerinde klinik uygulamalar yapılırken öğrencilerimize bölümümüzde eğitime gönül veren akademisyenler her zaman destek olur ve onların e, klinik uygulamalarında onlara eşlik ederler. Öğrencilerimizin tez çalışmasını yürütebilmesi için ayrıca üniversitemizin bünyesinde çok sayıda laboratuvar olanakları mevcuttur. Örnek verecek olursak üniversitemiz bünyesinde biyokimya, mikrobiyoloji, anatomi, patoloji, fizyoloji, kimya, biyolojik bilimler ve farmasötik teknoloji laboratuvarlarını kullanarak da öğrencilerimiz tez çalışmasını yürütebilirler. Peki programımıza kimler başvurabilir? Programımıza dişe başvuran adayların öncelikle Diş Hekimliği Fakültesinden mezun olmuş olmaları gerekir. Aynı zamanda ALES sınavından elli beş ve üzeri bir puan almış olmaları gereklidir. Ve yine Ö S Y M'nin yürüttüğü İngilizce sınavlardan YÖKDİL, Y D S gibi altmış puan ve üzeri bir puan almaları gereklidir.
Peki hocam, periodontoloji yüksek lisans programına kayıt olarak aramıza katılan öğrencilerimizin bu programdan ne gibi kazanımları olacaktır?
Ee, öncelikle şunu belirtmem lazım. Periodontoloji Yüksek Lisans Programı yetkinlik esaslı bir program. Bu programa katılan diş hekimleri pek çok farklı beceriyi kazanır. Problem çözümü kuvvetli, iletişimi kuvvetli, takım çalışmasına yatkın ve lider bireyler haline gelirler. Yine programda yer alan diş hekimleri modern periodontoloji bilimine ait bilgileri mesleklerinin tüm alanlarında etkin olarak uygulama yetisi ve anlayışına sahip olacaklardır. Programda mezun olan, başarıyla mezun olan adaylarımız periodontoloji ve oral implantoloji bilim dallarına ait olan temel klinik uygulamaları uygulama yetisine sahip olacaklardır. Yine aynı zamanda öğrenciler kanıta dayalı bilgilerin önemini kavrar ve sürekli gelişim felsefesinin önemini anlarlar ve hayatlarına bu mottoyu yerleştirirler, bunu benimserler. Ve bu programda toplumlara sunulacak sağlık hizmetini güçlendirecek, bütünsel yaklaşımı benimseyen klinisyenler yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Son olarak da Periodontoloji Yüksek Lisans Programı ile Altınbaş Üniversitesi'nin sunduğu farklılıklar nelerdir hocam?
Öncelikle öğrencilerimiz nitelikli ve saygın bir akademik kadro ile çalışma şansına sahip olacaklar. Bölümümüzde iki profesör, bir doçent, iki doktor öğretim üyesi bu çalışmalarda öğrencilerimizin yanında onlara destek olacaklar. Hasta bakımlarını nitelikli ve yüksek teknoloji, çevre dostu bir altyapıda sürdürme şansına sahip olacaklar ki bu çok önemli. Hastanemiz I S O dokuz bin bir iki bin on beş belgesine sahiptir. Aynı zamanda e, sağlıkta ak- akreditasyon standartları pilot hastanesi olarak seçilmiştir. Ve bunu söylemekten memnuniyet duyuyorum. Sağlıkta kalite standartları denetiminden hastanemiz klinik göstergelerden yüz puan alarak başarıyla geçmiştir. Bu imkanlar hasta bakımında öğrencilerimiz için çok önemli. Yine aynı zamanda hasta bakımında öğrencilerimiz uluslararası hasta güvenliği standartları göz önünde bulundurularak hasta bakımlarını sürdürmektedirler. Eğitimler küçük grup dersleri halinde yapılmaktadır. Her zaman öğrenci odaklı bir eğitim anlayışı benimsenmiştir. Bunlar e, kesinlikle programın diğer programlardan e, farklılıkları olarak nitelendirilebilir. Yine aynı zamanda e, üniversitemizde uluslararası öğrencilerin bulunması, öğrencilerimizin uluslararası bir ortamda, çok kültürlü bir ortamda eğitimlerini sürdürme şansına e, sahip olmalarını sağlayacaktır. Bu da aslında gerçekten e, üniversitemizin kuvvetli yönlerinden biridir. Ben e, sözlerimi e, bitirirken e, şunu vurgulamak istiyorum. Sürekli gelişim felsefesini benimseyen ve takım çalışmasına yatkın genç adayları aramızda görmekten mutluluk duyarız. Ve seçtikleri yolda onlara ilerlemeleri için her konuda destek olacağımızı belirtmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler hocam verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.